Bugün Decathlon'dan almış olduğum, yaklaşık 3-4 aydır kullanmakta olduğum dürbünün videosunu çekeceğiz. Öncelikle bir kutu açılımı yapalım. Kutusundan bir adet dürbünün kılıfı çıkıyor. Bu şekilde muhafaza edebilirsiniz. Burada belinize taşımak için kemer giriş yeri var. Belinizde de taşıyabilirsiniz rahat bir şekilde. İçerisinden merceği temizlemek için bir bez çıkıyor. Bir adet de boyun askısı çıkıyor. Ben bunu bağladım. Ürünümüz bu şekilde. Gayet kaliteli bir malzemeden üretilmiş. Kullandığım süre boyunca da bir çizikle karşılaşmadım. Temizlerken sıkıntı yaşamadım. Ben biraz titizim. Buradan şu arkada kısımlar var. Bunu kendi gözünüze göre ayarlayabiliyorsunuz. Yanımda eşim var. Eşim optisyen. Mesleği dolayı teknik özelliklerini kendisi anlatacak.
Öncelikle hafif ve az yer kaplaması sebebiyle avantajlı bir ürün. Görüntü kalitesi olarak uzaktaki bir hayvanı gün doğumundan batımına kadar izleyebiliyorsunuz. Su geçirmezdir. Suya düştüğü zaman da 15 dakika boyunca suyu içerisine almaz. Ama 15 dakikadan sonra suyu içerisine almaya başlayabilir. Sağlamdır. Antirefle kaplamalı olduğu için camları yansıma yapmaz. Ve yine kaplamalı olduğu için kolay çizilmez. Temiz baktığınız sürece uzun kullanabilirsiniz. Uzun ömürlü olur sizin için. Görüş alanı da 1 kilometreye kadar oldukça geniş bir alanı gözlemleyebiliyorsunuz. 10 kat daha büyük gösterdiği için yakındaki bir cismi daha da büyük görüyorsunuz. Koruyucu kılıf ve rahat bir boyun askısı ile birlikte taşıma kolaylığı sağlıyor. 660 gram. Yani sizi bir dağda çıktığınızda, dağa çıktığınızda yormuyor. Boynunuzda rahatlıkla taşıyabiliyorsunuz.